Herkese merhabalar. Herkese merhabalar. Bodrum Yalıkavak'ta bulunan projemize hoş geldiniz. Projemiz yedi bin metrekare üzerine kurulmuş, toplamda altı adet villadan oluşan bir projedir. Villalarımızın her biri aynı özelliklere sahiptir ve hepsinin özel yüzme havuzu ve geniş ve bahçe alanları mevcuttur. Evlerimizin hepsi beş artı bir şeklindedir. Dilerseniz şimdi örnek villamızı gezmeye başlayalım. Merhabalar tekrardan. Şu an örnek villamızdayız. Villamız yaklaşık bin metrekare arsa payına sahip olup beş oda, beş banyo, bir açık mutfak ve bir salondan oluşmaktadır. Ve villamızın büyüklüğü ise dört yüz seksen metrekare net şekildedir. Buyurun. Şu anda evin ana girişindeyiz. Eve ilk girdiğimizde bizi sol tarafta bir vestiyer alanı karşılıyor. Bu şekilde göstereyim size. Sağ tarafta ise evin akıllı ev sisteminin bir ana paneli burada yer almakta. Bu sistem üzerinden tüm evi yönetebiliyorsunuz. Hatta evden uzaktayken bile dışarıdan müdahalelerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir sistem sunmaktayız. Devam ettiğimizde yukarıda toplamda üç odamız bulunuyor. İlk odamızı gezmeye başlayalım. Ebeveyn banyolu bir oda. Gömme giyinme dolapları mevcut.
Kendine ait bir balkonu bulunmakta. Hem dışarıya çıkalım, manzaramızı da görelim isterseniz. Lokasyondan bahsedecek olursak, öncelikle denize uzaklığımız ortalama sekiz yüz metre, Yalıkavak Marina'ya ise beş kilometre uzaklıktayız. Yani oldukça aslında merkezi bir noktadayız şu anda. Şöyle manzarayı da görelim. Şimdi ikinci odamıza geçelim. Bu odanın da yine kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunuyor. Gömme giysi dolapları ise odada burada konumlandırılmış şekilde. Ve biraz önce bulunduğumuz balkonda bu odayla ortak kullanım alanına sahip. Evet, şimdi iki odamızı gördük. Bu katta bulunan son odamız olan ebeveyn yatak odası ve en özel odamız. Şimdi onu gezeceğiz. Bu odanın da yine kendine ait ebeveyn banyosu bulunmakta ama diğerlerinden farklı çünkü cam film tasarlanmıştır. Banyodan da yine manzaraya hakimsiniz buradan. Ve giyinme odamız bulunuyor bu odada. Oldukça geniş bir alana sahip.
Ve devam ettiğimizde ise sağ tarafta bizi jacuzzi ve sauna alanı karşılıyor. İçeriği de göstereyim. Bu odanın her alanından manzarayı görebiliyorsunuz. Ve kendine ait bireysel bir balkonum var. Bu odadan yukarı katta bulunan bahçeye geçiş sağlanabilmekte bu kapıdan. Oldukça büyük bir bahçemiz var burada. Ve burada bir detay daha verecek olursak bu alanda merdivenlerimiz mevcut. Direkt e, biraz sonra aşağıda göreceğimiz havuzun olduğu yeşil alana da buradan geçiş sağlanabilmekte.
Yukarıda bulunan üç odamızı gezdik. Şimdi yaşam alanına doğru ilerleyeceğiz. Ve burada bir galeri boşluğumuz var. Bu galeri boşluğu oldukça aydınlık ve doğal ışığın fazla olduğu bir alan. Çünkü yukarıda bir cam tavan tasarlanmış. Evet, şu an evin yaşam alanına geldik. Mutfak ile birlikte bu, e, bu alanın büyüklüğü yüz on altı metrekare. Aşağı indiğimizde bizi sağ tarafta bir yeşil alan karşılıyor. Bu alan eve hem canlılık ve farklı bir ambiyans sağlamakta. Devam ettiğimizde akıllı ev sisteminin ikinci ana paneli bu kolonda yer alıyor. Bu arada her villamızda yerden ısıtma ve V R V iklimlendirme sistemi bulunmakta. Mutfağa geldiğimizde mutfağımız bir açık mutfak olarak tasarlanmıştır ve mutfakta büyük bir adamız yer alıyor. Bu ada etrafında çok fazla depolama alanımız bulunuyor. Şu şekilde göstereyim. Ve bu depolama alanları yine devam etmekte. Aynı şekilde burada da çekmecelerimiz mevcut. Bu şekilde. Sağ tarafta ise bu şekilde raflı dolaplarımız yer alıyor. Oldukça geniş bir alana sahip burası da. Beyaz eşya ve ankastrelerde Miele marka tercih edilmiştir. Ve tüm evlerimizde ankastre dahil teslim ediyoruz. Yine aynı şekilde adanın bu kısmında da depolama alanlarımız mevcut. Mikrodalgamız, fırınımız, bu şekilde fırınımız, mikrodalga ve bulaşık makinemiz bulunuyor.
Mutfağımızın hemen arkasında bizi bir kiler alanı karşılıyor. Raf sayısı oldukça fazla ve depolama alanı oldukça geniş bir alan. Hepsinde bu şekilde raflar bulunmakta. Kiler odamızın hemen yanında ise şarap mahzeni olarak düşünülüp tasarlanmış bir alan bulunuyor. İçeride gördüğünüz cam o yüzden tasarlanmıştır. Tabii yine özel tercihlere göre bu alan farklı şekilde değerlendirilebilir. Örneğin bir çalışma alanı olarak bile kullanılabilir. Buradan yine manzarayı görebiliyorsunuz çünkü. Bu alanda yemek bölümümüz. Ve aşağıda yer alan iki odamızı gezmeye devam edelim. Bu alanda da misafir lavabomuz bulunuyor. Ve burada ise yine kendine ait ebeveyn banyosu olan bir oda. Bu alanda da kendine ait yine bu odanın gömme giysi dolapları mevcut.
Gördüğünüz gibi her odanın kendine ait bir dış alanı var. Burada ise yine bu şekilde bir dek alanı var. Bu alandan da bahçeye ve havuzun olduğu alana geçiş sağlanılabiliyor. Ve her odamızın bu şekilde kendine ait kontrol panelleri bulunmakta. Buradan odanın ısısını, ışıklarını, elektrikli storlarımızı vesaire yönetebiliyoruz. Bu odamız evimizin beşinci ve son odası. Oldukça büyük bir alana sahip misafir odası ya da müştemilat olarak değerlendirilebilecek yaklaşık yetmiş metrekare büyüklüğünde bir alan. Yine kendine ait bir ebeveyn banyosu bulunmakta. Bu alanda da gömme giyinme dolapları mevcut. Bu şekilde. Yine bu odanın da kendine ait bir dek alanı ve bahçeye geçiş sağlayabileceğimiz bir kapı var. Gördüğünüz gibi hiçbir karanlık odamız bulunmuyor. Birlikte ön bahçemize geçelim ve orayı gezelim. Bahçemizde kırk metrekare büyüklüğünde bir yüzme havuzumuz yer alıyor. Havuzun hemen sağ tarafında ise bir güneşlenme alanımız mevcut. Ve bir detay daha verecek olursak, evimizin bahçe alanında bu şekilde Bose Alman markası ses sistemlerimiz bulunuyor ve bu her evimizde mevcut. Yani müşterilerimize daha konforlu bir yaşam sunabilmek için evde her detay düşünülüp tasarlanmış bir villamız.